TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş'ta Hasan Arat dönemi resmen sona erdi. Göztepe maçının ardından taraftarın istifa tezahüratları ve yönetimde yaşanan tartışmaların ardından dün kulüpte istifalar silsilesi yaşanmıştı. Beşiktaş'ta Hasan Arat, geçen sene üç Aralık'ta yapılan seçimde Serdal Adalı ile yarışa giren Hasan Arat, oyların yedi bin iki yüz yetmiş birini alarak başkanlığa seçildi ve siyah-beyazlı kulübün otuz beşinci başkanı olmuştu. Devre arası transfer döneminde takıma üç transfer yapan yönetim, Joe Worrall'ı kiralık, Ernest Muci ve Al-Musrati ise bonservisiyle takıma monte etmişti. Sezon sonuna kadar en büyük hedeflerinin Ziraat Türkiye Kupası'nı alarak Avrupa'ya gitmek olduğunu açıklayan Beşiktaş, kupa finaline kadar yükselmeyi başarmıştı. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Trabzonspor'la finalde karşılaşan siyah-beyazlılar, rakibini üç iki yenerek Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmış ve UEFA Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanmıştı. Seçimin kazanılmasının ardından ilk iş olarak yönetim teknik direktör Rıza Çalımbay'ın görevine son verdi. Arayışlara başlayan Hasan Arat, Portekiz ile Avrupa ve Uluslar Ligi şampiyonluğu bulunan Fernando Santos'u göreve getirdi. Beşiktaş'ın başında on altı maça çıkan Santos, bir bir berabere kalınan Samsunspor maçının ardından görevinden ayrıldı. Sezonun sona ermesinin ardından Beşiktaş, Hollandalı teknik direktör Giovanni van Bronckhorst ile anlaşmış ve yardımcısı olarak da kupa zaferi yaşayan Serdar Topraktepe'yi teknik heyete almıştı. Siyah beyazlılar, yaz transfer döneminde ise kadrosuna birbirinden önemli yıldızlar kattı. Kara Kartal, Immobile, Rafa Silva, Uduokhai, Gabriel Paulista, Joao Mario, Emirhan Topçu, Can Keleş ve Çır Endur'u transfer etti. Sezonun ilk resmi maçında Süper Kupa'da Galatasaray'la karşılaşan Beşiktaş, rakibini beş sıfır gibi flash bir skorla yenerek açılışı bomba gibi yapmıştı. Bu karşılaşmaya yeni transferler Immobile ve Rafa Silva performansıyla damga vurmuş, oynanan futbolda camiayı memnun etmişti. UEFA Avrupa Ligi'nde Lugano'yu eleyerek lig aşamasına katılma başarısı gösteren Beşiktaş, ligde de Samsunspor galibiyetiyle ilk üç puanını almıştı. Sezonun ilk resmi mağlubiyetini Avrupa Ligi'ndeki Ajax deplasmanında alan siyah-beyazlılar daha sonra Frankfurt'a sahasında üç bir mağlup oldu. Ligde namağlup Galatasaray derbisine kadar gelen Beşiktaş'ta Gaziantep F K ve Trabzonspor deplasmanlarında alınan beraberlikle puan kayıpları yaşanmıştı. Avrupa'da ise çok zor geçen mücadelede Beşiktaş, Lyon'u deplasmanda bir sıfır yenmeyi başarmıştı. Beşiktaş'ta işler Galatasaray deplasmanında alınan iki birlik mağlubiyetle değişmeye başladı. Kadronun yetersizliği anlaşılırken Bronckhorst'un oyuncu tercihleri de sorgulanmaya başlandı. Daha sonra ligde iç sahada Kasımpaşa mağlubiyeti ve deplasmanda Başakşehir beraberliğinin ardından son olarak iç sahadaki dört ikilik Göztepe mağlubiyeti camiada kaosa neden oldu. Ligde dört maçlık galibiyet hasreti sonucunda Beşiktaş'ta taşlar yerinden oynamaya başladı. Önce Samet Aybaba ve Brad Friedel'in görevlerine son verildi, ardından Onur Göçmez istifa kararı aldı. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Beşiktaş Yönetim Kurulu Tüpraş Stadyumunda olağanüstü toplantı kararı aldı ve Onur Göçmez istifadan vazgeçirildi. Toplantı sonrasında alınan kararlar açıklandı ve Hasan Arat'ın futbola Ş'deki görevinden istifa ettiği ortaya çıktı. Siyah beyazlılarda artık Hüseyin Yücel Mayıs ayına kadar kulübe başkanlık edecek. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.